Her iki kesimin medyasının da neredeyse saatler içerisinde ortaya çıkan yalanları söyledikten sonra ertesi gün göğsünü gere gere rahat rahat toplumun içerisinde salınabilmesini nereye koymamız lazım biz?
Abi toplum da bunu istiyor ya çünkü. Toplum diyor ki bana yalan söyle. Lie to me. Hani bana yalan söyle ne abi? Şey. Hani biliyorsun aşık değil karşındaki sana. Ama diyorsun ki ya olsun yalan söyle bana yani. Yalan söyle. Aşık olduğunu söyle bana diyorsun yani. Toplum da bunu istiyor ne yazık ki. Toplum bunu istemese bir gün dayanamaz o medya. Yani dönüp dese ki ya kardeşim bana niye yalan söylüyorsun diye hesap sorsa, tamam mı? Kendi mahallesi hesap soracak abiciğim. Kendi mahallesi hesap soracak. Yani şimdi müsilaj konuşuyoruz değil mi? Müsilaj. Memleketin derdi müsilaj. La kardeşim bir, 20 yıldır İSKİ AK Parti iktidarında. 25 yıldır İSKİ AK Parti iktidarında. Bu müsilajı öyle böyle yönetmiş. Yani daha doğrusu şu, Ekrem İmamoğlu gelene kadar biz Marmara'da müsilaj diye bir şey görmemişiz. Ekrem İmamoğlu gelmiş, temel atmama töreni yapmış ve müsilajla karşılaşmışız. Ya dön de ki ya sen ne yapıyorsun? Ama asla demiyor. Onun yerine diyor ki bana yalan söyle. Ekrem İmamoğlu da çıkıyor, herkese lazım olan yalanları sıralayıp sahneden iniyor. Adam da diyor ki bunu biz yapmamışız ya, bunu da AK Parti yapmış diyor. Ya da tersi de mümkün. Tersi de mümkün. Tersi de var ki. Yani ha, abi senin suçun varsa sen de çık anlat. Veysel Eroğlu'na mesela söylemek lazım. Ya çık anlat, sen İSKİ'yi yönettin. Yaptı bir basın toplantısı. Sen İSKİ'yi yönettin. Karışıyor mu kardeşim bu Marmara'ya arıtılmamış atıklar? Anlat bize yani. Bunu bilelim, bunu bilmeye hakkımız var. Ha sana kızmayacağız yani. Gerçeği bilelim de şu müsilaj belasından kurtulalım. Ama kimse gerçekle ilgilenmiyor ki. Yani müsilajın ne olduğunu, niçin ürediğini falan filan bulamıyorsun abi. Varsa yoksa müsilaj temizleme, karşıt söylemler, yandaş söylemler. La bu ne? Benim bunun ne olduğunu öğrenmem 4 günümü aldı.